Savunmanın sesi kısılırsa vatandaşın sesi kısılır. Dolayısıyla biz bugün burada aslında avukatlar olarak yürüyoruz ama seksen altı milyon vatandaşın hakkı için, bu ülkede özgür bir şekilde yaşayabilmesi için ve belki de en önemlisi de üç buçuk yaşındaki kızımın daha özgür ve daha düzgün bir Türkiye'de yaşaması için.
Avukatlar olarak burada bulunmazsak, burada bir şeyler söylemezsek yargı daha da kötüye gidebilecek vaziyette. O yüzden bugün de, bu anlamlı günde meslektaşlarımızla bir araya geldik.
Bugün beş Nisan Avukatlar Günü. Savunmayı savunmak için buradayız. Hak, hukuk, adalet demek için buradayız.
İstanbul Barosu'na da sahip çıkabilmek için bir meslektaşları olarak dayanışma için buradayız.
Ben beş altı aydır avukatlık yapmaktayım ve hukukun sadece kağıt sayfalarında kalmasından, uygulamada bambaşka şeylerin hakim olmasından aşırı derecede rahatsızım. Bu yüzden buradayım.
Ülkemizde yaşanan yargının bağımsızlığı ve hukuka saygının tekrar sağlanması için barolar en öncü kuruluşlardır. O yüzden biz de buradayız.
Ülke genelinde bu iktidara yönelik tepkilerin, protestoların bir devamı olarak asıl bugünü anlamlı kılan bu yıl bu.
Mesleğimize hep birlikte bir arada sahip çıkıyoruz. Sahip çıkmaya da devam edeceğiz.
Haksızlıklar, adaletsizliklere tepki vermek için buradayım. Bir stajyer avukat olarak.
İstanbul Barosu özelinde tüm barolara sahip çıkmak, meslek onuruna sahip çıkmak, hukuka, anayasaya, insan haklarına sahip çıkmak için buradayız.
Savunmanın bağımsızlığı için bugün buradayız, Ankara'dayız.
Çok şehirden, seksen ilden meslektaşlar geldi. Ben de bir Ankara Barosu mensubu olarak tabii ki bugün burada olacağım.
Barolar, yeryüzünde yaşayan tüm canlıların savunma hakkının garantörüdür. Baroya sahip çıkıyorum.
Mesleğimize, meslek onurumuza sahip çıkmak ve ülkede yaşanan hukuksuz uygulamalara karşı tepkimizi gösterebilmek için Aydın'dan Ankara'ya geldik.
Mesleğimize sahip çıkmak için Türkiye'nin dört bir tarafından avukatlar olarak geldik.
Yeni avukat oldum ben, altı aylık avukatım. Mesleği çok seviyorum. Bugün burada olmamın sebebi ülkede yaşanan haksızlıklara karşı en azından bir ses olmak.
Adalet arayışının tek temsilcisi olan savunma makamının bu ülkede umut kaynağı olması adına birlikte olmak amacıyla buradayız.
Adalet için buradayız.
Baromuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde bugün kuruldu. yüz elli yıla yakın bir süreçte ülkemizdeki demokratik gelişim ve hukukun üstünlüğü hala tartışılır durumda. İşte biz üzerimize düşen insan haklarını toplumda egemen kılmak, Türkiye'de egemen kılmak, hukukun üstünlüğünü sağlamak, avukatlar var, biz buradayız demek için bugün buradayız.
Adaletin olmadığı için, adaleti sağlamak için tüm meslektaşlarımızla bir nevi isyan.
Demokratik hakların devamlı kullanılabilmesinin sağlanmasının avukattan geçtiğini vurgulamak için buradayız.
Hem kimi hukuksuz gelişmelerden üzgünüz ama mücadeleyi bırakmadan sürdürmekte kararlıyız.
Hak, hukuk, adalet arayışı için biz avukatlar her zaman vatandaşın yanındayız. Hiç kimseyi savunmasız bırakmayacağız.
Hak arayışı için buradayız. Avukatlar birlik olduğu sürece hak, hukuk ve adalet için mücadele etmeye devam edeceğiz. Hiçbir güç bizi bu konuda yıldıramaz.
Savunmanın savunuculuğunu yapmak için buradayız.
Savunmanın haklarını savunmak için, beş Nisan Avukatlar Günü'nü en güzel şekilde kutlamak için buradayız.
Yapılan hukuksuzluklara sesimizi çıkarmak için, hak arama özgürlüğünde o sesin kısılmaması için hep beraber buradayız.
Adaletin ve hukukun ayaklar altına alınan bir memlekete ses çıkarması gereken ilk insan olarak ses çıkarmak için buradayız.
Yeni mesleğe başladım. O yüzden gelirken de fark ettim. Gerçekten yaşlısından en gencine kadar herkes burada hak için, adalet için yürüyecek. Bunda ön önce sesini çıkarması gereken kişiler bizleriz. O yüzden bu mesleği seçtik. Hem tutuklanan arkadaşlarımız için hem meslektaşlarımız için bugün burada olacağız.
İstanbul Barosu susmayacak.
Avukatın burada, susma, durma, avukatın burada.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Ya yerinden oynar dünya, yerinden oynar savunma, özgür olsa savunma, özgür olsa. İstanbul Barosu biat etmez. İstanbul Barosu biat etmez.